Genel izleyici için uygundur.
Selam efendim. Ben tasavvuf araştırmacısı Asya Esmeray Daharlı. Sevda kavramının mekanı olan gönül kelimesi dilimize Farsçadan geçmiş bir kelime iken kalp dilimize Arapçadan geçmiş bir kelimedir. Gönülsüz olmayı anlayabiliyoruz da bizler sanki gönlü olanın sevdasız olabileceğini varsayamıyoruz. Sevda kelimesine son derece duygusal bakıyor ve işi hayale havale ediyoruz. Kalbe kan pompalayan, dolayısıyla vücudumuzdaki her türlü duyuşu ve fonksiyonu damarlar ve sinir uçlarımız yardımıyla mümkün kılan bir organ olmanın ötesinde kalp sevdalanıyor diyemiyoruz. Her kalbin sevdası yok da sanki bize göre her gönlün bir sevdası var. Gönülle kalp aslında aynı şey. Ama biz sevebilen, hatta tutkuyla, bağlılıkla sevebilene gönül, tıbbi işlevlerini yapana kalp diyoruz. Sevdanın mana dokusu içinde beraber bir iki adım daha ilerleyelim istiyorum. Belki şaşıracaksınız, sevdaysa kara demek. Arapçada kara anlamına gelen kelime bizde sevda demek. İbrahim Hakkı Hazretleri'nin kalbin metafiziğine dair yedili kalp katmanını çalıştığı tasavvuf metnine göre en içteki, en derindeki mana çekirdeğinin adı sevdadır. Yine Hakim Tirmizi, kalbin ruhun payına düşen kısmını incelemiş, tıbben bilinen, ölçülebilir, dokunulabilir yapısına ilaveten derinlikli mana katmanlarını dört dereceli bir tasnifle yazmıştır ve yine kalbin çekirdek yapısına sevda ismini vermiştir. Tasavvufa göre kalbin mana dinamiği olan sevda ve sevdadan doğan tutku, bağlılık özelliği olmasa kalp içinde çarptığı, üzerinde taşıdığı vücudu da yaşatamaz. Sevda olmasaydı insan hiçbir amaca veya bağa tutunamayacaktı. Ne gözünün gördüğü, ne kulağının duyduğu, ne de vücudunun içinde yaşananlarla kendisi arasında bir bağ kuramayacaktı.